Bir şey konuşulmuyor. Mourinho'nun maymun demesi konuşuluyor gibi bir yaklaşım olmasın rica ediyorum sizden. Biz konuşuyoruz. Biz Sayın Hulusi Belgü bir şey söylediğinde de konuşuyoruz. Metin Öztürk bir şey söylediğinde de konuşuyoruz. Yani
E ama tek bir bek evet ama konuşurken Ersin şunu beklerdim senden.
buyurun.
Ee, e, bu derece futbol hakim, dünya futboluna hakim biri olarak biraz evvel yayında niye şunu söylemedin? Ee, bunun ırkçılıkta hiçbir alakası yok diyemedin o zaman. Niye mesela maymun sesi çıkarmak bile e, suçtur diyerek olayı o tarafa doğru sürdün de bu adam beyaza bunu diyorsa bunun ırkçılıkla ne alakası var niye demedin o zaman?
Sayın Ilıcalı, bakın ben karşılıklı konuğumla, siz şu anda misafirimizsiniz. Telefonla bağlandık. Misafirimsiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Her konuğum olduğu gibi. Lakin benim burada ne söyleyeceğime hiç kimse karar veremez. Önce onu söyleyeyim.
Ama o, yani o,
Bir saniye müsaade edin. Bakın müsaade edin. Burada benim ağzımdan çıkacak olan cümlelere hiç kimse karar veremez. Hiç kimse. O yüzden ben bunu ırkçılık kabul etmiyorum diye zaten baştan ifade ettim. Fakat bir insanı maymuna benzetiyorsanız eğer, sonuçta karşınızdaki insan bunu ırkçılık olarak da değerlendirebilir. Şimdi yarın Galatasaray Kulübü'nden herhangi bir futbolcu, siz diyorsunuz ki, bakın ben başında zaten size bir şey söyledim. Dedim ki siz bunun siyahi, siyahı beyazı olarak ayırırsanız başkalarına yeni bir tartışma odak noktasını da açmış olursunuz. Yarın Galatasaray'dan bir siyahi oyuncu, kulübedeki bir siyahi oyuncu sizin bu söylemleriniz üzerine dava açsa, ya ben orada siyahi bir oyuncuyum, As başkanı da böyle söylüyor, ben bu yüzden dava açıyorum dese ne diyeceksiniz Sayın Ilıcalı? Şimdi benim ağzımdan zaten ırkçılık olmadığına dair görüşümü beyan etmişim, dile getirmişim. Fakat yurt dışında da ne oldu, ne yaşandı, benzerlerinde neler gördük hep beraber biliyoruz. Bunu Mourinho da biliyor. Bunu Mourinho da biliyor. Bu noktada size rica ediyorum. Yani ben burada zaten yorumcu olarak da, moderatör olarak da programın idaresi başımın, bakımından da Galatasaray'ın Sayın Eray Yazgan aynı şeyi kendisine de ifade ettim. Ben bunu bir ırkçılık olarak görmüyorum. Ne yapmam lazım? Alnıma yazmama gerek yok herhalde. Ya da altı Ersin Düzen'in fikri diye de böyle bir şey mi yazalım?
yani e, bağlanmamı siz istediniz, bu bir.
Evet tabii, çünkü ben istedim.
Tamam mı? Ha, ondan sonra ben bir şey söyleyeceğim.
Evet Eray Bey'in de, çünkü ortada bir tartışma var.
Bir, konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim, ben konuşamıyor muyum?
Bir bakın müsaade edin.
Ha, bir şey soracağım. Ben konuşamayacağım galiba.
Müsaade edin. Galatasaray tarafı kendi fikrini beyan etti.
E, müsaade, bir dakika sıra bana geldi yine.
Ben de sizin bağlanmanızı tabii ki ben te- teklif ettim size. Bunu inkar edemem ki.
Tamam.
Size zaten bir saygısızlığım da yok burada. Sizin fikirlerinize karşı çıkmıyorum da. Siz böyle söylüyorsunuz da ben böyle söylüyorum da demiyorum. Ama siz bana diyorsunuz ki Ersin senden şunu beklerdim. Şöyle şöyle demen lazımdı diye. Ya ama ya, üzgünüm. Benim ağzımdan çıkacak yapacağım yoruma hiç kimse karar veremez. Ben zaten söyleyeceğimi söylemişim.
Konuşabilecek miyim yoksa seni dinleyecek miyim?
Buyurun, estağfurullah, tabii ki istediğiniz kadar.
İstiyorsan dinleyebilirim ama bittiği yerde söyle ki benim sözümü kesme.
Buyurun, buyurun.
Tamam. Müsaadenle nasıl sen bir yönetici, futbolcu eleştirebiliyorsan ben de bir yönetici olarak seni eleştirebilirim. Böyle bir hakkım var. Seni eleştirmem demek benim dediğimi söylemek zorundasın demek değildir. Bundan bunu çıkarman da senin kariyerine yakışmadı. Ben senden şunu beklerdim demem benim dediklerimi söylemen gerekiyor demek değildir. Sen bunun üzerine kalkıp ne söyleyeceğime ben karar veririm dersen bunun Türkçesi saygısızlıktır. Ben sana eleştiri yapamayacaksam, sen bana eleştiri yapacaksan o zaman bundan sonra durayım ben, devamlı sen beni eleştir ya da futbolcu eleştir, yönetici eleştir. Herhalde karşılıklı eleştiri olabiliyor değil mi? Ben de sonuç itibariyle sizin programda ben bağlanana kadar oturup seyredersin akşam. Mourinho'nun ırkçılık mı acaba olabilir değil filan şeklinde geçmesini senin gibi vizyonu olan birine burada müdahale edip ya arkadaşlar burada ırkçılık olamaz, bu çok basit bir şekilde ırkçılık değil demeni beklerdim diyebilirim, bekleyebilirim. Sen de bunu eleştiri olarak alıp şey diyebilirsin, ben katılmıyorum, bence ırkçılık olabilir dersin, onu dersin, bunu dersin. Senin dediğine ipotek koyuyor, niye oluyorum ki ben? Neyse bunu uzatmayalım. Ee, ben e, evet yani burada burada evet, aramızda evet aynen.
Bence de uzatmayalım Sayın Ilıcalı. Türkiye'nin gündemine ırkçılık mevzusunu biz sokmadık yani, kusura bakmayın.
Tabii ki öyle bir iddiam olmadı. Öyle bir iddiam olmadı ama e, burada e, hakkaniyetten kopmamak lazım. E, ırkçılığın ırsıyla alakası olmayan, uzaktan yakından alakası olmayan bir konuyu burada daha net bir şekilde değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Bu da yanlış anlama. Sana olan güvenimden dolayı olan bir eleştiri. Senin e, tabii ki vizyonuna ve kariyerine.
Bakın siz kaçıncı dakikada izlediniz programı bilmiyorum. Sizin
Olabilir, kaçırmış olabilirim. Orada haklısın.
efendim?
Orada haklısın. Kaçırmış olabilirim. Başını kaçırmış olabilirim. Orada haklısın.
Ben, ama ben de şimdi o, o yüzden zaten neticede kendi hakkımı yediğiniz için neticede ben de ifadelerimi bu yönde kullanıyorum.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
Mükemmelsin. Ben de diyorum sana öyle bir şey, başını kaçırdıysam o zaman da e, tabii ki hakkını veririm.
Şimdi
Başını kaçırmış olabilirim. Ben çünkü programın bir yerinde bağlandım. Belki ondan öncesinde sen ırkçılık yok demiştin, kaçırdım. Olabilir.